Oradan bir ses bulduk, gel.
Evet. Bir ses vardı lan orada.
Hemen bir bakayım şöyle. Hmm. Kanka burada bir not var. Koş kanka koş.
Not mu?
Diyor ki e, üç saat içinde bu evi boşaltmazsanız ölürsünüz yazıyor. Ne? İnşallah bu, bu, e, bu kağıdı çocuklar yazmamıştır. Yoksa onları çok pis yaparım.
Oğlum dua et de gerçek olmasın, çocuklar yazsın.
Aynen aynen ya.
Kanka bir telsiz buldum, buldum burada. Dur, telsizde ne diyor?
Sesim geliyor mu?
He? Bir de sesim geliyor mu dedi. Hey, cevap ver telsizdeki kişi.
Evi üç saat içinde boşaltın.
Hayır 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 hayır. İnşallah bunu çocuklar koymuştur. Allah'ım inşallah bunu çocuklar koymuştur inşallah. Kanka telsizi bir dinle.
Dinleyin.
<clears throat>
üç saat içinde burayı boşaltacaksınız. Ne?
Kanka inşallah bunu çocuklar yapmıştır. Kanka.
Kanka sanki bir şey olacak gibi, ben korkuyorum. Bence hemen bu evi boşaltmalıyız ya. Kaç yıldan beri bu evde paranormal olaylar yaşıyorum.
Kanka benim bildiğim bir ajans güvenli bölgesi vardı. Ajans güvenli bölgeye gidelim.
Tamam kanka, şu evi bir toparlayalım önce.
Evet. Şu eşyaları bir alayım. Diş fırçası mı dersin, yastık mı dersin, yorgan falan.
Tamam kanka, ben de
Yakmak için odun da odun bile aldım. Dur birazcık da yemek, su, içecek alayım. Son olarak su da alayım. Aldım. <clears throat> Yemek de aldım. Haydi gidelim. Baş...
oluşturdun mu evi? Hadi başla.
Haydi kanka gidelim.
Gidelim kanka.
Yolcu yolunda gerek. Başladı.
Hadi kanka hemen gidelim buradan.
Hemen.
Güvenli bölgeye gitmemiz gerekiyor. Ee, kredi karttan birazcık çekip otel odası alalım kendimize bence. Ne dersin?
Hmm.
Zaten internette araştırdım yüz dolar.
Ama bence ama bence bir günlüğüne güvenli bölgede kalalım.
Aynen kanka, kredi kartlarımız borcunu ödemedik daha.
Yani yani öde, ödedik ya kanka, ben ödedim.
Ben zaten internette araştırdım. He kanka. Zaten araştırdım, iki, iki kişilik bir oda elli dolarmış. Ucuz bence.
Tamam. Ama dur, daha parayı çekmedik oğlum. Niye ki? Orayı niye yanaştırıyorsun kanka? Kanka.
Bugün nerede kalacağız? Bankaya giderim, kartımı çekerim.
Bence ilk gün güvenli bölgede kalalım. Bir iki gün. Tamam mı? Sonra otel odası kiralayalım. Tamam kanka dur ben çekeyim.
Ben çekerim kanka, sen zahmet etme.
Hayır oğlum hayır.
Ya kanka çekil. Ya kanka ne yaptın? Bütün parayı çektin.
Hı, geldi.
Tamam ben aldım.
Ben kanka gidelim.
Sende de mi para var?
Yok. Ben
Tamam elli dolar çektim.
Ben ilk, bence açalım, açalım direkt. Ben dışarıda kalmak istemem ya.
Kanka güvenli bölgede kalalım bence bir gün. Çok tehlikeli.
Tamam. Kanka ben orayı bilmiyorum. Sen sür.
Tamam kanka. Benzinliğin orada. Tamam sürebiliyorum. Gel kanka. Bir iki gün sonra da çıkıp otel odası kiralarız ya. Sağlığımız mala gel, aman cana geleceğine mala gelsin.
Aynen kanka. Aa bak burada Opet falan. Opet Sefa.
Kanka yanımıza market açılmış. Bu çok iyi bir şey. Değil mi?
Evet kanka eskiden bu yoktu değil mi?
Evet. Ya bence önceden eklemeleri gereken şey şimdi ekliyorlar ya. Değil mi?
Aynen durdurdun mu?
Şehre.
Burası mı?
Evet kanka güvenli bölge burası. Kanka dur bir dakika, ben kapı korumalarını açayım mı?
Hı, burası.
Kapı şu an...
Şunları da açayım.
Tamam artık kapıyı kimse açamaz. Kanka bir iki gün burada dayanalım, sonra otel odası kiralarız, olur mu? Kanka.
Tamam kanka bir yatak getir. Yatak. Yatağımızı şuraya koyalım.
Bende yatak var, sen niye gittin?
Yok kanka buradaydı. Hemen koyalım bir yatak. Şöyle ben koyayım. Hı, şöyle güzelce koydum ben buraya.
Dur bir dakika ben de koyacağım. Tamam.
Kanka ne olur ne olmaz şunu da koysam bir şey olur mu acaba? Bir gel bak, bak istersen.
Neyi koysam? Kanka ben kaf kapıya koruma koyacağım. Tahta koyayım mı kapıya? Kanka.
Tamam koy.
Ben kamera falan da koyarım gerekirse.
Kanka şuraya bir tane ateş yeri koyayım mı?
Of.
Isınırız.
Ya of, tahtalar nerede? Heh, buldum. Kanka çekilsene. Aman koyamıyorum kanka, boş ver. Kanka ben şuraya bir kamera koyayım mı?
Öf yağmur da yağdı. Şimdi ne yapacağız biz?
Tamam kamera da koydum. Bu kamera dönerek her yeri çekebiliyor. Buraya çektiğine bakma, her yeri çekebiliyor. Kanka mangal mı yapacağız? Bence yemek yiyip yatalım ya. Kredi kartını sana vereyim mi?
Aynen kanka. Yok kanka bende var.
Sen de dursun, ne olur ne olmaz. Tamam sana verdim ben.
Uf be ısınalım.
Lan!
Kanka
Lan popom yanıyor.
Kanka gel biraz ısınalım. Biraz üşüdüm ben bayağı.
Ben bir yemek yiyeceğim. Dur hot dog'u şöyle yapacağım. Tıs. Buyur kanka.
Sağ ol.
Ben buraya kamera koydum. Sadece ileriye çektiğine bakma, her yeri çekebiliyor bu. Ben uyuyacağım ya.
Kanka şuraya doğru bir at, şey koydum.
Tamam kanka, şu yana da ben koyayım bari. Dur bir dakika. Dur kanka ben buraya koyayım, ben daha düzenli koyarım. Tamam koydum ben. Bence güvenli ya.
Aynen kanka, daha hiç kimse gelemez.
Tamam. Zaten kapıyı kırarlarsa da iki tane kamera var çeker. Hadi uyuyalım.
Uyuyalım kanka. Ateşimiz de var.
Oh sıcacık. Hadi.
Burada olması gerekiyor. <laughs> İşte burada. Seni evi boşalttığınız demek ki. Şunun kulağına fısıldayayım da sabah uyandığında kulağında yankılansın. Do öleceksiniz.
Kanka sabahtan beri kulağım çınlıyor lan.
Aynen kanka. Öleceksiniz.
Ya kanka bak vallahi bu biraz daha sürerse ben hastaneye gideceğim. Oğlum dur lan, ben bir kamerayı izleyeyim.
Ne oldu ki kanka? Ne oldu kanka? Kameraya bir izleyelim.
Dur oğlum ben izleyeyim ben ben. Ben izleyebilir miyim mi?
Tamam ben buralara bir bakayım.
Tamam dur, bu kameradakileri hemen telefona atıyorum. Lan! Lan! Kanka!
Ne oldu kanka, ne oldu?
Lan burada ha ne ara yazıyor?
Ne? Ka o görmedim kanka bunu. Ne? Ne ara çıktı bu?
Kanka sen mi yazdın? Neyse boş ver. Oğlum şu kaydı izle.
İzleyeyim kanka, ver çabuk telefonu.
Öleceksiniz diye kulağımıza çınlamış. Azrail gibi bir şey, tövbe tövbe ya.
Oha kanka bu ne, kıpkırmızı gözleri var. Senin yanına gelmiş ve sana kulağına bir şeyler fıslamış.
Sana yapmış mı?
Hayır kanka.
Kanka bir şey diyeceğim. Kamera kaydında sen gözükmemişsin galiba.
Nasıl kanka? Bakayım.
Ka-
Allah. Ne? Ben uyuduğumu sanıyordum kanka. Uyandım zaten yataktan. Ben yatakta yatakta ama. He kanka ya.
sen gece yarısı uyandın.
Ben uyur gezerim. Ben uyur gezer olduğum için.
Sen gece yarısı uyandın, yemek mi yedin, ne yaptın?
Yok kanka. Ben uyur gezerim çünkü.
Hmm, tamam o zaman. Ya oğlum şu haha yazısını değiştirelim ya. Dur ben bir değiştiriyorum. Heh tamam. Bu daha iyi.
Kanka ben korkuyorum. Dur şu tahtaları alalım.
Kanka istersen e, otelimizi açalım, ondan sonra istersen bir eve bakalım. Bakalım ne oldu. Acaba yerinde mi hala?
Attım. Kanka dur bir dakika geliyorum. Beklesene, binmedim. Tamam bindim, götür.
Hmm.
Oğlum bunun da arkasında kapının yarısı yok lan. Buraya bir çocuk binse aşağı düşer vallahi. Neyse çocuk yok zaten. Kanka hadi elli dolar elli dolarımız var, kiralayalım. Kanka iki numarayı kiralasana.
Hemen kiralayayım kanka.
Kanka dur otelciyle konuşalım bence ilk önce şu bilgisayarla alana gidip. Ne dersin?
Hemen hemen konuşalım. Alo. Biz iki numarayı kiralamak istiyoruz da iki üç günlüğüne. Tamamdır. elli dolar ediyor. Ben size I B A N'dan atarım. Tamam. İşte şimdi açabilirsiniz hemen. Tamam. Teşekkürler. Kanka gel hadi.
Tamam kanka sen aç. Anahtarları verdi mi?
Verdi kanka. Hemen açayım şöyle. Açtım kanka gel.
Tamam.
Hı, güzelmiş. Güzel.
Hmm. Neyse biz burada üç gün rahat idare ederiz.
Bilgisayarda bile var.
Oğlum o güvenli bölge çok.
elli... Kanka bence bu elli dolar olması gerçekten şaşırtıyor. elli... Bilgisayarı bile var evde ve elli dolar. Adam fena kadar.
Bilgisayar bile iki yüz dolar desek ooo.
Kanka gel es- açtık evimizi, istersen bir gidelim bizim eski eve.
Aynen bir gidelim ya.
Şundan evi kilitleyeyim ben. Çıktım. Tamam kanka.
Sen götür kanka.
İnşallah ev... Bakalım korku, korkuluk hala orada duruyor mu?
Brookhaven'ın en üstündeki ev. Samet ve Eren yeni evde başına gelecek şeyleri bilmiyorlardı. Sizce sonraki bölümde ne olacak? Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşürüz.